Fire oynuyoruz. Evet. Yükleniyor, yüklen, yüklen, yüklen. Yüklen, yüklen. Evet. Şunu şöyle falan bir yerlere. Alalım, başlayalım. Evet, hadi. Ve yüklendi. Şuraya iki dakika şöyle, şuraya da şöyle. Bir dakika arkadaşlar, ben bir müziğin sesini kısmak istiyorum. Ee, evet. Hadi. Atla atla atla. Ee, anladım. Takım çarpışmasıydı galiba. Dur bir iki kişi seçemedik. Aynen bu. Bu galiba arkadaşlar. Şuraya da şöyle de alalım. Arkadaşlar bazen kamera elim geliyor. Telefondan çekiyorum çünkü. Ee, yanlışız. Şuraya seçtik arkadaşlar. Aynen. Takımı da olmayacaktı. Ben bunu bilmiyorum. Hadi bakalım.
Hayır. Öldüm. Evet bu değil ya. Of. Arkadaşlar ben bunu hiçbir şekilde oynamıyorum. Zaten kaybettik. Evet tamam. Bunu satın alalım da. Hayırlı olmuştur umarım arkadaşlar. Satın alalım. <clears throat> Annem ben de bir yüksek yere çıkayım. Nasıl da gördüm ama. Öldürdüm öldür, öldürürken öldüm. Ne yapalım? Oha iki kişi kalmışız. Ve bir. Ve sıfır. Evet arkadaşlar bu bölümde kaybedebilirim. Hatta kaybediyoruz da. <laughs> Bu nasıl? Satın aldım. Ben yüksek bir yere geçmek istiyorum. Ama bu oyun. Oha ilkten kim ölür ya? Ya oha ya. Of. Oynayamıyorum. Sinir oldum.
İşte yenilgi demek için bu kadar beklemek zorunda değildim. Sanki çok da oynayabiliyormuşum gibi arkadaşlar. Bu oyunu. Oha ya. Helal lan. Ben direkt bir şuraya pusayım. Yat. Hayır öldü. Nereden sıktı? Hayır ama hiç bilim ya, ama nasıl, nereden sıktı ki? Allah'ım. Evet bu değilmiş, öğrendik. Lobiye dön. Arkadaşlar hangi oyunu oynamak istediğinizi yorumlar kısmına, hangi oyunu çekmemi istediğinizi yorumlar kısmına yazarsanız mutlu olurum. Bir daha arkadaşlar ücretli falan oyunlar olmayacak şekilde ve telefona inen. Ha, para soygunuydu. Hatırladım galiba, para soygunuydu arkadaşlar. Umarım para soygunudur. Evet bu.
Ulan niye sıkıyorsunuz? Biri mi var orada, ne var? Evet arkadaşlar, ben genelde direkt bununla başlarım da. Pompalı tabii. Seçimimiz. Arkadaşlar bu oyun burada çok az olsa da iyiyim yani bu oyunda. Ama ben direkt aşı bilmem o kancayla şuraya uçarım yaklaşarak. Ah şimdi. Arkadaşlar göremiyorsunuz ya, ondan da sıkıntı var bu maçta. Ee, kirli. Zor. Kar doksan sekizde gidiyorum. Neden mi arkadaşlar? Daha iyi nişan alabilmek için. Çünkü benim nişanım çok kötü. Şimdi ben bir şuraya yatayım. Ya ama ya. Tabancam var işte benim. Yok bu. E, bu aynen el bombası atanız. Şurum arkadaşlar, bu oyunda en zor şey kamerayı belli. Ha tamam, burası iyi. Ben şimdi dışarıdan bomba atacağım. Tam buradan bakın. İyi izleyin. Yere çök. At bombayı. Oh ama ya. Tamam bu. Hadi. Ha, şimdi gelin. Ha, yok ettim. Evet. Aa, arkadaşlar ben genelde şuraya çıkarım.
Ben şimdi burada böyle yere yatar. Oha ya. Silahımı değiştiriyorum. Aha. Tamam tamam şuraya gel. Ya al lan al. İlla biz de mi tarayalım ha? An işte. Uf. Ama canım az yani arkadaşlar. Bu mümkün. Bu ve buz tabancası. Neden mi derseniz arkadaşlar. Avantajı bu. Size bir örnek de göstereyim. Örneğin dur başımda takım arkadaşım. Karşı takımın nereden girdiğini bilmiyorum ben. Hani diyelim ki hemen sizin savunmaya girmenizin ihtiyacı var. Buraya atın böyle. Böyle koyun. Bir saniye arkadaşlar. Tamam şimdi oldu. Herkes mikrofonu kapattım ben de. Gelme artık. Ha burada bekliyoruz şimdi. Boş boş. Yanlışlıkla elimde o silahı tutuyorum, ben de niye ateş edemiyorum diyorum ya. Ama isterseniz gidip adam da öldürebilirsiniz. Arkadaşlar Free Fire'ın bir avantajı var. Mermi sıkıyorsunuz ya direkt full adama doğru gidiyor yani. Hiç sarsılmıyor o peki. Kimse yokmuş. Arkadaşlar sisli yerlerde savaşmak ben en zor şey. Ay şimdi bitti, şarjörüm yok. Şarjörüm bittiği gibi de öldüm zaten. A K. Evet tamam, bu kombinasyonu iyi. A K'yi çek şimdi. Alayınız gelin. Şimdi onlar e, oraya yakın geliyor işte. Oraya bir tane atalım. Ye çek keleşi arkadaşım ya. Oy. Tam M P S midir nedir bu? El bombası tamam.
Şimdi aldım bombayı ya. Hmm, böyle de attım. Yanlış yere gitti ama. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Abi nereden sıkıyorlar ki ya? Uf, arkadaşlar tek sıkıntısı kimin nereden sıktığını göremiyorsunuz. Şuradan da pompalıyı seç. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu el bombasının da aynı şeyi var. Yanlışlıkla ikisini de kullandım. Ay benim salak kafam. Oğlum ben niye onu kullanıyorum ki? Abi bunlar beni nereden vuruyor ya? Of. Tamam. Gördüm seni. Hadi. Hadi gel. Yok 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 yok. Hadi. Hadi neredesin? Öl. Ama ya. Sinirim, sinirim bozuldu. El bombası. Buradan bu. Buradan bu. Buradan da tırmanmalı. Hadi. Arkadaşlar avantajı buydu işte. Ulan taramalı, taramalı seçilmiş. Ona hepimiz iç içeyiz. Ben de düşman takım arkadaşım zannediyorum. Zannediyorum ne demek ya? Ki İngilizcem yok arkadaşlar. Ondan ne yazdığını bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle kaybettik. Uf. Yok kazandık. Galiba kazandık arkadaşlar. Tam anlamadım. Altı kilim varmış.
Arkadaşlar ben Free Fire'ı eskiden oynuyordum. Ee, eskiden izleyenler belki bilebilir. Ben birkaç kere videosunu çekmiştim falan. Ama oynamayalı uzun zaman oldu. Dün yükledim oyunu. Aslında önceden oynuyordum. Sıktı beni, sildim falan. Ondan uzun zamandır oynamadığım için birazcık kötüyüm. Toplayalım bunu da. Yani arkadaşlar kötü olmamın sebebi bu. Normalde ben iyi bir oyuncuyum yani. Almak için para isteyecek. Değil. Karaktere gel. Değiştir diyeceğim de şaka çıktı bana ama. Durmaya gerek yok. Aynen, bu daha iyi. Bu mu, bu mu, bu. Hmm, arkadaşlar bugün iyi oynayamadım. Aslında normal çok bir çok iyi bir oyuncuyum ama uzun bir ara oldu. Bir yıl bir yıla yakın oynamıyorum. Ee, böyle videonun devamını gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.